Aslında çok daha kadında görülen bir hastalığı konuşacağız, nodülleri konuşacağız, e, tiroid nodüllerini konuşacağız. E, tiroid nodülü bir kere ne demektir? Neden olur? Kimlerde gözükür hocam bu hastalık daha ziyade?
Tamam. Şöyle girelim. Şimdi tiroid bezimiz bizim hemen şöyle soluk borumuzun önünde U şeklinde şurada bulunan bir bez. Bu bezi böyle uzunlamasına bir U gibi düşünün. dört santim uzunluğu, bir buçuk santim civarında da böyle kenarı, kısa kenarı olan bir U. Bu çok önemli görevlere sahip. Özellikle vücudumuzun termostat gibi ayarını yapan tiroid hormonlarımızı üretiyor ve bir organ burada bez şeklinde duruyor.
Bu bir organ.
Genellikle bu bezin iki türlü hastalığı olur. Bir fonksiyonel hastalıkları olur, haşimato ya da benzeri hastalıklar. Bir de tiroidde kitleler şeklinde olan hastalıklar. Bu kitle dediğimiz şey küçük, orada yumru şeklinde silgi kıvamında oluşan e, nodüller var. Bu nodüllerin çok büyük bir kısmı kistiktir. Yani içi sıvı doludur.
Hmm.
İçi sıvı dolu olan nodüller çok bizim için önemli değil. Çok büyümedikçe, çok böyle ağrı yapmadıkça.
Bunlar herkeste bulunur mu?
Yok, herkes değil ama toplumda yüzde elli.
yüzde elli ciddi bir oran.
Yani şurada kaç kişiyiz? on kişiyiz. on kişilik epidemi içinde beşinde tiroid nodülü vardır.
Neden vardır?
Kistik vardır. Çünkü tiroid bizim için, yine aynı şeyi söyleyeceğim, çevresel faktörlere karşı en duyarlı, en hassas organımızdır. Çevresel faktörler değiştikçe tiroid buna reaksiyon veren organdır. İyot eksikliği en sık sebeplerinden bir tanesi. Biz toplum olarak özellikle iyot konusunda eksiyiz. Üç tarafımız denizlerle çevrili ama deniz ürünleriyle çok barışık değiliz.
Evet.
Deniz ürünleriyle çok beslenen insanlar değiliz. Ve iyot alımı gerçekten az olduğu zaman da en sık sebebi, iyot alımı en sık sebeplerden biri tiroid nodülleri yapabilir. Ama tek sebep bu değil. Biraz ailesellik de var. Mesela böyle anne kız hastalıklarından biri diyebilirim. Mesela evet, yatkınlık var.
Genetik yatkınlık.
Variste de öyledir. Annesinin neresinde varis varsa kızında da benzer şekilde çıkabilir.
Doğru.
Nodüller de öyle şekilde olabilir.
Nodüller de öyle.
Şimdi tiroid nodüllerinde biz dedim ya yüzde elli sıklık var ama her nodül bizim için önemli değil.
Hmm.
Bazı nodüller önemli. Mesela bir santimden küçük nodüllere eğer görüntüsü ultrasonda biz teşhis yaparız.
Nedir?
Yani tiroid nodülünün değerlendirmesi, teşhisi, takibi radyolojinin işidir. Ultrasonla yapılır. Ultrason olmadığı sürece bir düzgün teşhis, takip olmaz. Ultrasonda baktığımızda bizim için çok şüpheli bir durum yoksa bir santimden küçük bir nodüle hiç ellemeyiz, hiç de umursamayız.
Hı.
Ama nodül bir santimi geçmeye başladı, büyüyor, büyümeye devam ediyor. O zaman işte bir şeyler yapmak gerekebilir. Emin olmak lazım. Bir kötü huylu bir şeye dönüşüyor mu?
Evet.
Kötü huylu olursa o zaman artık buna biz nodül demiyoruz. Artık kanser diyoruz.
Kanser diyor.
Evet, bir santimden büyümeye başladığı zaman da bizi şüphelendiren durum varsa o zaman biyopsi yapıyoruz. Genellikle biyopsi konusunda da halkımızın şöyle bir korkusu oluyor. Ya iğne sokarsak e, dağılır, kötü olur, yapmayalım, korkarlar.
Evet.
Ama şunu söylemem lazım. İğne sokulunca dağılma, kötü olma bilmem ne gibi durumlar tiroid için, meme için geçerli değil. Bunlar ancak karın bölgesindeki kanserlerde olur.
Karın bölgesinde de biz zaten biyopsi yaparken buna özellikle ona dikkat ederiz. Yani biz buna ekilme deriz. Siz iğneyi batırdınız bir kansere, örnek aldınız, çıkarken bir yerlere değmesiyle ekilebilir mi diye.
Evet.
Bu memede ve tiroidde pek söz konusu olan bir şey değil.
Evet.
O yüzden size tiroidle ilgili nodülde biyopsi öneriliyorsa ve bu biyopsinizi iyi bir hekim, iyi bir girişimsel radyoloji uzmanı yapacaksa hiç tedirgin olmayın. on saniyelik bir işlemdir.
Evet.
Çok basittir, çok kolaydır.
Ben yaptırdım.
Ha, siz yaptırdınız biliyorsunuz.
Gayet iyi biliyorum. Benim var nodüllerim.
Aynen.
Hatta örnek alınan küçüldü dedi doktorum.
Aynen. Çünkü kistik kısmı varsa özellikle sıvı kısmı da boşaltıldığı için küçülür ve daha da rahatlar.
Evet. Evet. Küçüldü.
Biz burada kistik nodüllerde bir tekrarlama çok olur ama mesela boşalttık ya, hemen tekrarlayabilir.
Evet, evet.
Burada tekrarlama olmaması için girişimsel radyologların bir şeyi vardır. İyice boşaltır. Buraya biraz alkol veririz. Alkol verince o duvar yanar ve tekrarlama olmaz. O zaman tekrarlama olmaması için biz genellikle alkolle bir tedavi yapıyoruz. Bazen de çok katı, çok büyük nodüller oluyor. Mesela hastamız geliyor, bir buçuk santim olmuş, iki santim olmuş, artık ağrı yapabiliyor, bası yapabiliyor.
Evet. Damarlı da deniyor.
Damarlanması çok kuvvetliyse bu kötü huyluya dönebilir, hızlı büyüyebilir.
Hmm.
O yüzden biz bu tür nodüllerde biz mikrodalga ablasyon yapıyoruz. Yani bir iğneyle giriyoruz içerisine ama bu iğnenin değişik bir özelliği var.
Nedir bu?
Isıyla onu yakarak kurutuyor. Sanki dağlama gibi düşünün. Eskiden yapılırdı ya dağlama, içine girer dağlarsınız.
Evet, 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 evet.
Şimdi küçük iğnelerle giriyoruz. O tiroid nodülünü ısıyla içinde böyle gezerken o küçülüyor, kuruyor ve kalıyor. Bizim yaptığımız şey bir buçuk iki santimetreye gelmeden, hatta üç santimetrelere kadar, dört santimetrelere kadar da yapabiliyoruz. Biz bu kitleleri küçültüyoruz. Çünkü biz bunu küçültmezsek ve olduğu gibi bırakır takip edersek, bu tiroid nodülü büyürse bu sefer ameliyata gidiyor.
Hmm.
Çünkü büyüyor, damarlanıyor, bir şeye dönüşüyor. E, ameliyata gittiği zaman genellikle iki tarafı birden alıyorlar. Bu sefer ameliyatla alındığı zaman tiroid bezi hasta ilaca mahkum oluyor.
Değil mi? Ömür boyu kullanmak zorunda çünkü tiroid bezi yok artık.
Ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Tiroid bezi yok artık, aynen. Arka tarafında paratiroidler alındıysa, paratiroid bezleri çünkü tiroidle beraber alınabiliyor. O zaman kalsiyum metabolizması bozuluyor. Bir sürü sıkıntı yaşıyor. Ya da ses telleri zarar görebiliyor. Bu sefer ses telinin siniri zarar gördüğü için ses teliyle ilgili problemler olabiliyor. Anesteziye bağlı sıkıntılar olabiliyor. Bir de tiroid ameliyatı, yani bilmiyorum izlediyseniz YouTube'da falan, öyle kolay bir ameliyat değil. Neticede çok kanlı bir organ. Dolayısıyla da insanlar artık ameliyat olmak istemiyor. Ameliyat olmayacakları zaman da ben de diyorum ki ameliyat olmak istemiyorsan iki santim, üç santim, dört santim bekleme. Böyle baktın ki büyüyor.
Ne yapalım?
Hemen bir girişimsel radyoloji uzmanına gidiyorsunuz. Bende iki santimlik tiroid nodülü var demeniz ya da ultrasonla o baktığı anda görüyor. on dakikalık bir işlemle onu kurutup gönderiyor sizi. Bitiyor. Bu kadar basit bir şey. Ameliyata da gerek kalmıyor. Ameliyat olarak da tedavisi çok kolay bir şey. Genel olarak şöyle söyleyeyim. Nodül.
Evet.
Toplumda sık yüzde elli ama çoğu bir şey yapmamızı gerektirmiyor.
Evet.
Bir santimden küçükse ellemiyoruz, takip ediyoruz.
Takip edelim deniyor.
Bir santimden büyüdü, kistikse boşaltıp alkolle kurutuyoruz girişimsel radyolojide. Ha bir santimden büyük ama sıvı değil, kistik değil, öyle şey enjektörle boşaltacağım bir şey değil, katı. O zaman katı olanlarda da mikrodalga ablasyonla içerisinde gezerek onu ısıyla küçültüyoruz. Bu ısıyla küçülttüğünüz zaman etraftaki tiroid bezi rahatlıyor. O, çünkü büyüyen tiroid bezinin içinde büyüyen nodül tiroid bezini sıkıştıra sıkıştıra onun yerini alıyor. Siz bekledikçe tiroid bezinizi harap ederek büyüyor aslında o. Siz onu küçülttüğünüz zaman tiroid bezi rahatlıyor, hormonlarını daha rahat üretiyor. Burada şunu yapmayalım. Mesela benim tiroid nodülüm bir buçuk iki santim.
Hı hı.
Bana takip edelim diyorlar. Çünkü doktorunuza ameliyatta yazık olacak, tiroidiniz alınmasın diyor.
Evet, bir de şöyle diyorlar, işte eskiden işlevsel bozukluğu yoksa şekilsel bozukluğu, benim öyle mesela şekilsel bozukluğu var, işlevsel bozukluğu yok, bu bir organı almayalım durduk yere diyorlar.
Evet, çok doğru. Çünkü sanki tek alternatif organı almak zannettikleri için duruyor. Ama bir gün geliyor, o tiroid nodülü büyüyor, büyüyor, büyüyor. Artık almamız lazım Nefiseciğim diyorlar.
Evet.
Şimdi bunun olmaması için tiroid nodülünüz eğer bir santimin üstündeyse, büyümüşse, bir buçuk iki santim olduysa mikrodalga ablasyonla onu küçültür, kurutursanız bu konu tamamen ortadan kalkıyor.
Peki bunun bir zararı var mı bunu yaptırmanın? Herhangi bir yan etkisi, bir riski?
Yap. Hayır, tiroid nodülünün ameliyatsız tedavisinin bir riski yok. Uygun ellerde içine girip ısıyla küçültüyorsunuz. Bunun tek bizim şeyimiz yeterince küçülmeyebilir. Yani biz yüzde seksene kadar küçülmesini severiz. yüzde ellinin üstüne küçülmesi bizi rahatlatır. Tekrar büyümemesi bizi çok mutlu eder. Ama burada yaşayacağımız şey sıkıntı, istediğimiz kadar küçülmeyebilir. Mutlaka küçülür de istediğimiz kadar küçülmeyebilir. Ya da tekrardan büyüme trendine girebilir. Bu da çok nadir bir şey. Bunları pek yaşamıyoruz. Ama bizim için burada risk olan şey o tiroid nodülünün orada durması ve büyümeye devam etmesi.
Hı hı.
Çünkü büyümeye devam etmek bir, bir de başka bir şeye de dönüşebiliyor. Yani dönüşme ihtimali, hele ki damarlıysa daha çok dönüşüyor.
Evet, evet.
Biz genellikle bir yerde damarı varsa ilk önce oraya girip önce damarının olduğu yeri yakarak kurutuyoruz zaten. Hani kurutma işlemini de ona göre yapıyoruz.
Evet.
Hem kanamayı engelliyorsunuz, hem büyümesini, hem de gerçekten damarını yaktığınız için artık zaten doğal olarak da kolayca kuruyor. Yani buradaki ameliyatsız tedavi seçeneğini genellikle hekim arkadaşlarımız çok bilmiyor. Mesela endokrinoloji uzmanlarının kılavuzlarında bu yazar.
Evet.
Yani yeni kılavuzlarında takip etseler tiroid nodüllerinin amel, evet, güncel, kendini güncelleyen e, endokrin uzmanları bu konuyu çok iyi biliyorlar.
Güncellenmek o yüzden önemli.
E, ve diyorlar ki ya senin iki santim oldu, iki buçuk santim oldu, beklersek ameliyata gidecek. Bence sen bunu bir girişimsel radyoloji uzmanına git.
Ve bu ameliyatsız tedavi yöntemi anlattığınız.
Ameliyatsız tedavi. Evet. Çok basit ameliyat bir de şöyle düşünün. Hastamız aynen biyopsi gibi yatıyor. Biyopsi yaptırdığınız için söylüyorum.
Evet, yaptırdım.
Yani masada uzandınız.
Masada böyle yattım.
Aynen aynı biyopsi iğnesi gibi bir şey giriyor. Sadece bu sefer bu iğne biraz ısı ürettiği için burada uyuşturuyor.
Uyuşturuluyor mu orası?
Zaten hissetmiyorsunuz.
Uyuşturuluyor. Evet, aynen.
Aynen biyopsideki gibi. Ardından da şöyle dön, ileri geri ileri geri gittiğimizde orası ısı etkisiyle küçülüyor.
Ve konu kapanıyor. Bazen tabii dört santimde gibi. Bana on üç santimle de gelen var böyle kocaman.
Ona işlem yapabiliyor musunuz?
Yapıyoruz ama tek seferde bitmiyor.
Yapıyor musunuz?
on üçten bir altı ay sonra yedi santime iniyor.
Hmm.
yedi santimken yapıyorsunuz dörde iniyor.
Müthiş.
dörde iniyor, bir daha yapıyorsunuz. İşte iki, böyle iyice küçültene kadar uğraşıyoruz. Çünkü nefes alamıyor, boğazına basıyor.
Tabii.
Bir de bazı hastalarımız aslında nefes alamadığının farkında bile olmuyor. Diyorum ki bu baya baya büyük, hani beş santim olmuş, baya zorluyor seni aslında, basıyor da nefes boruna, soluk boruna diyorum. Bir şey hissetmiyorum diyor ama tedavi yapıyoruz. Tedaviden hocam ben nefes almıyormuşum diyor.
Ah Allah'ım.
Kanıksamış oluyor. Genelde bunu görüyoruz.
Tabii.
Ya da işte o yemek borusuna basıyor.
İntibak ediyoruz hemen her türlü zorluğa çünkü.
Ya insanoğlu bir şekilde her şeye alışıyor. Bu alışma iyi anlamda da kötü anlamda da.
Doğru.
Biz genellikle diyoruz ki, ben diyorum ki siz aslında nefes almıyorsunuz. Yani bayağı bir rahatsız da olacaksınız. Şimdi ben tedaviden sonra nefes alınca anlayacaksınız diyorum. Ya da bizim sevmediğimiz şeylerden bir tanesi de değişime doğru giden nodülleri bekletmeyi sevmiyoruz. Onlara hemen tekrar biyopsi yapıyoruz. Biyopsi yaptığımızda eğer iyi huyluysa biz diyoruz ki biyopsi yaptık, iyi huylu, artık siz ameliyat tedavinizi yapın diyoruz.
Hı hı.
Burada bir bekledikçe riskin arttığını, ameliyatın gerekli olacağını, ameliyatın basit bir ameliyat olmadığını, ses telleriyle ilgili, paratiroidlerle ilgili risk olduğunu, devamlı ilaç kullanacağını bilmesi lazım insanların.
Evet.
Ama bundan korkup da başka da yapacak bir şey yok diye bekleyip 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 sonra da tiroid nodüllerini yani böyle boyunlarla geliyorlar. Şunu söyleyelim ez cümle. Tiroid nodülleri çok sık, çoğunlukla çok basit tedavi edilebilir. Büyük bir kısmına tedavi de gerekmez ama tedavi edilebilir bir santimden büyük tiroid nodülleriniz varsa bunları bekleyip bekleyip de ameliyatlık hale getirmeyin diyoruz.
Verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben, ben teşekkür ederim.
Çok aydınlatıcı, zihin açıcı bir sohbet oldu hepimiz adına.
Çok teşekkür ederim.